Bütün ganimetim aslında senindir Tanrım. Senin olduğunu ben itiraf ediyorum. Anlamına geliyor onun yaptığı işler. Öyle.
Evet.
Ondan sonra e, Melkisedek'ten yine İbraniler'de devamlı anlatılıyor. Yani yedinci bölüm falan da yani iki türlü e, başkâhinlik devam et, e, olduğunu ve İsa Mesih başkâhin olarak anlatmaya çalışıyor. İbraniler bu mektubunda. İsa Mesih başkâhin. İsa Mesih başkâhindir. O Harun'un soyundan çıktı devam eden başkâhinliğinden çok farklıydı. Melkisedek'in düzeninden olan şeyleri aslında İsa Mesih'in başkâhinliği anlatmak için olan olaydı. Bunu kullanıyor İbraniler mektubu yazan kişi. Bunu kullanıyor. Kullanarak eski antlaşmadan bütün başkâhinler var ya. Onların yaptığı şey sadece ne kadar? Onların e, şeyleri, Leviler on altıncı bölüme göre onlar var ya, yılda bir kere dedi, az önce de, e, başta dediğim gibi yılda bir kere kuzunun kanını götürüp en kutsal yere gidiyor. Ondan sonra ondan sonra affediliyor. Affediliyor. Kendisi bütün halkı temsil ederek, temsilci olarak gidiyor ya. Çıkıyor, ondan sonra şey bütün halka ilan ediyor. Biz affedildik. Yani bir kuzuna el koyup dua ederek onu çubucak çöle götürüyor. Böyle şey yapıyor. Bu. Yani tamamen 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 yani bu e, Harun'un soyundan olan e, bütün başkâhinler var ya. Günahın bağışlanmaktan daha ileriye gitmiyor. Oysa oysa İsa Mesih için başkâhin diyor. İsa Mesih başkâhin. İlk önce İsa Mesih günah, kendi günah bağışlanmaya ihtiyacı yoktu. Ondan sonra ikincisi ise o öldü. Ondan sonra dirildi. Ve göğe alındı. Göğe alındığı zaman gerçek başkâhinliği başladı. Başladı. O şimdi gerçek başkâhinliği devam ediyor. Devam ediyor. Siz bildiğiniz gibi her şey yaratmadan önce üçlü, üçlü birliği olan Tanrı vardı ve kendi özel amacı için insan olup dünyaya gelmesini gelmesini karar verdi. Her şey yaratmadan önce karar verdi. Ondan sonra Dünya yaratıyor. Yaratık dünyayı yaratıyor değil mi? Yaratıyor. Ondan sonra geliyor da bakın şimdi o dünyaya gelmeden önce, şimdi dünyaya gelmeden önce planladığı zaman Adem'in günah işlemesini hiç istemiyordu. Tanrı istemiyordu değil mi? İnsanın günah işleyip düşeceğini hiç istemiyor. Tanrı'nın isteği değildi. Şeytan da siz bildiğiniz gibi daha önce melekti, melek, melek. Ama o, o düştü ya değil mi? Yani kendisi yaratık olduğu halde yani ben yaratıcı olacağım. Yaratıcı değil tabii ki. Yaratıcı gibi. Ya kendi yarat kendi yarat yaratan yaratıcını, kendisini yaratan yaratıcını reddederek. Ben sana ihtiyacım yok. Bu tamamen düşmek oluyor. Yaratık olarak düşmek. O düştü. Evet, lanetlendi. Ondan sonra Adem'i e, şey şey aldattı. Adem de günah düş, günah işledi. Öyle oldu. Bunları dediğim gibi asla asla Rabbin isteği değildi. Tanrı'nın isteği değildi. Her şey yaratmadan önceki dönemde Tanrı bunu planlamadı. Asla planlamadı. Ama diyorum, ama iyice iyice dinleyin. Ama söz insan olarak dünyaya geldiği zaman onu başkahin yapacağım. Başkahin olacağım. Bu her şeyi yaratmadan önceki Tanrı'nın planıydı diyorum. Planıydı diyorum. Şimdi biz sık sık bugüne kadar duy, duyduğumuz ve anladığımız başkahin ne? Evet, günah ortadan kaldırmak için yani 그 어, 예, Tanrı'ya sunulacak kurbanı götüre mesela. Öyle değil mi? Tanrı'yla barışmak için bu görevini yapacak. Evet, İsa Mesih bunu yaptı ama onun işi orada bitmedi. Yani Tanrı'nın planlamadığı işleri Tanrı çözüyor, Tanrı hallediyor. Yani sanki çok basit örnek vereceğim size. Mesela sizin çocuğunuz var ya. Sen bir yere gidip bir şey yapmaya planlıyorsun. Planlıyorsun. Yani oraya gidip yani 그 bahçeye çıkıp sen bahçeye çıkıp yani orada bir şey yani 그 bir bir ağaç var ya. Ya seneye ben bir şey 그 어, ağaçtan bir 그 meyve 그 almak istiyorum. E, şey e, Bunun için ben, yani ben elma ağacını ben 그 ekeceğim diye karar verdim. Gittim. Edecektim. Ama maalesef çocuklarım var ya. Çocuklarım benim benim istemediğim işlerini yaptı orada, bahçede. O zaman onların yaptığı işlerin ilk önce ben hallediyorum değil mi? Ondan sonra asıl kendim planladığım işleri yapıyorum değil mi? Aynen bunun gibi düşün. Bunun gibi düşünün. Şimdi İsa Mesih şeytanı tamamen yargılıyor. Ve insanların, bütün insanlığın günah, günahını tamamen e, kendi yüklenerek hallediyor. Değil mi? Bedelini ödüyor. Ve ondan sonra hala siz dokuzuncu bölüm az önce okuduk ya, orada olsun devamlı kendisi hala başkahin, başkahin diye devam ediyor. Başkahinliği devam ediyor. Yani dediğim gibi bu yaratıkların yaptığı bu hataları, günahları tamamen halletti. Halletti. Ondan sonra kendi ilk planladığı işleri devam ediyor. Değil mi? Ve onun başkahinliğe karış biz kahin oluruz. Kahin oluruz. Kahin. Birinci Petrus ikinci bölümde beşinci ayet dokuzuncu ayette de yazılı, yazıldı. O da anlatıyor ki biz kahiniz. Kahin. Kahin. Ve bugün evet ana konuya gireceğim şimdi de. Tekrar üçüncü kere okuyorum da. Ee, İbraniler dokuzuncu bölümde tekrar okuyorum. Bir kez ölmek, sonra da yargılanmak nasıl insanların kaderi ise. Buradaki insan dediği zaman İsa Mesih dahil ediliyor. Dikkat edin. İsa Mesih insan olup dünya gelmesini planlıyor. Ondan sonra onun içinde biz de yaratıldık. Değil mi? Siz hatırlıyor musunuz? Dünyada çok şimdi seçilmek, seçilmişlik bu konu çok yaygın ya. İnsanları ya e, Tanrı başlangıçta önce e, e, şu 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 bu kişileri kurtarmak için seçti, geri kalanları seçilmedi gibi anlıyor, anlıyorlar. Böyle yanlış anlayabilen ayetleri var ya. Var var var. Ama diyorum ki Söz insan olup dünyaya gelmesi için seçildi. Söz kendisi seçildi. Yani Luka kaçıncı bölümde aa, unuttum da. Yani orada İsa Mesih kendisi seçildiğini anlatılıyor. Orada yazılıyor. Ve İsa Mesih kendisi seçilmiş olandı. Tabii ki yaratık değil, o yaratıcı. Yanlış anlamayalım. Ama o seçildi, o seçildi ve onun içinde olan herkes onunla beraber seçilmiş oluyor. Böyle. Yani her zaman kafamıza göre ya, şey, İncil'deki olayları anlamaya çalışırsak yanılıyoruz çok. Çok yanılıyoruz. Evet. Aynen bunun gibi, aynen bunun gibi, bunun gibi şimdi burada insan dediği zaman her zaman insanlar var. İnsan dediği zaman kendilerini bahsediyor.
자기 자신을 말합니다.
Pardon, kendilerinden, kendilerinden başlıyoruz.
자기 자신부터 시작합니다.
Kendimizden başlıyor, başlıyoruz. Oysa evet, bazen bu İncil'de, kutsal kitapta insan diye kelime çıktığı zaman bizden anlatan şeyleri de oluyor da. Ama biz biraz daha alçak gönüllü olalım. Alçak gönüllü. Rabbin önünde. O zaman insan denildiği zaman
사람이라고 말할 때에
İsa Mesih dahil edelim. İsa Mesih olmasaydı biz aslında yaratılmayacaktık biz. Biz yok, yokuz. Yokuz. Yok. Hiç olmayacaktık. Ama onun insan olup dünya gelmesini planladıktan sonra bizi yaratmak istedi. Bizi. Değil mi? Yani bunun için yirmi yedi ölmek sonra da yargılanmak nasıl insanların dediği zaman İsa Mesih dahil ederek kaderi ise İsa Mesih baştan beri ölmek istiyor. Ölmek istiyor. Ve bu kaderi olarak. Ve biz de ölüyoruz. Öldükten sonra evet kendisi diriltilecek. Bu başkâhinin kaderiydi. Ve biz görüyoruz ki aynı zamanda İsa Mesih için İsa Mesih'i nasıl biri olduğunu anlatırken kuzudan bahsediyoruz. Kuzudan değil mi bazen? Kuzu, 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 kuzu.
어린 양을 언급합니다.
Eski Antlaşma dönemde başkahinler olsun, kahinler olsun.
구약시대 제사장일 때는
Aslında Tanrı'ya kurban sunarken kendi can, canını sunmak gerekiyor aslında, biliyor musunuz? Aslında kendi canını sunmak gerekiyor.
자기 목숨을 드리
Kendi canını sunmak gerekirken kendi canımız sunarsak nasıl ilerleyebiliriz, değil mi?
드려야 할 때 어떻게 앞으로
Ya ben öldüm ya, nasıl ileriye yürüyebilirim, değil mi?
어떻게 앞으로
Burada öldüm. Aynen bunun için yani İbraniler'de olsun, Rebeller'de bu birkaç ayette bunu anlatıyor.
내 여기서는
Onlar, onlar kendileri için kuzu alıyor. Başkahinde en kutsal yere girerken kendi canını tamamen temsil eden bir tane kuzuyu kesiyor.
자기 목숨을 한 어린 양을
O kan kendi canını temsil ediyor.
그 피는 자기 자기 목숨을 목숨의 대가입니다.
Can pahası. Kendi can pahası oluyor.
그 피는
Anlıyorsunuz değil mi? Ben ölüyorum, o zaman ben ilerlemeyeyim, değil mi?
죽으면 내가
Aynen bunun için hayvan kesiyor. Hayvan, hayvan.
대신하는
Ama İsa Mesih gerçek başkahin. Onları örnekti, örnek. Herkes. Gerçek başkahin var ya, kendi canını kendi babasına sunmak istedi.
진짜 대제사장은 자기 목숨을
Sunmak istedi. Nasıl insanların ölüm, ölmek ve öldükten sonra yargılanmak kaderi ise diyor. Kaderi ise.
한 번 죽는 것과
Kaderi ise. Yani İsa Mesih dahil ederek bütün insanlık bir kere ölmek gerekiyor ama nasıl ölmek gerekiyor?
모든 사람
Nasıl? Tanrı'ya kendi hayatımızı sunarak
하나님께 자기 자신을 드리기 위해서
sunmak için. Gerçek anlamda size diyorum, İsa Mesih içinde yaratılan biz var ya, biz başlangıçtan önce de biz, bizim için Tanrı neyi planladık, nasıl, neyi istedik biz de?
하나님이 우리를 위해서
Hepimiz tek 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 kahin olsun istedi.
제사장이 되기를 원하셨습니다.
Biz de kahin, kahin, kahin.
제사장.
Kahin olarak bizim hayatımız nasıl Tanrı'ya sunabiliriz?
삶을, 우리 자신들의 삶을 하나님께 어떻게 드리겠습니까?
Başkahin olarak İsa Mesih Tanrı en hoşnut eden çare, yöntem, en hoşnut şeklinde öldü.
대제사장으로서 가장 기쁘시게 하는 기쁘시게 하는 방법으로 하나님을 가장 기쁘시게 하는 죽으셨습니다.
Öldü. Tamamen evet bize göre kurban, Tanrı'ya göre sunu, Tanrı'ya göre. Tanrı'ya sunuldu.
하나님,
Tamamen Tanrı o kadarı o kadarı
하나님의
Sevindi ki aynı zamanda. Tabii ki kendi oğlu öldüğü zaman çok üzüldü ya, değil mi? Kan aktığı zaman, acı çektiği zaman. Geçenlerde bahsettiğim gibi İsa Mesih'in çarmıhın üzerinde çektiği acılardan Baba Tanrı'nın çektiği acı iki kat, üç kat olabilir diyorum.
때는 매우 힘드셨죠. 십자가 위에
Bilmiyorum da. Olabilir diyorum. Yani o bedene sahibi değil, bedene sahibi değil, Baba Tanrı değil mi? Görünmüyor ama yüreği var, duygusu var, duygusu var.
계시지만 그렇지만 마음이 감정이 있으십니다. 감정이 있으십니다.
Kendi, kendi şöyle diyeceğim, kendisinden daha çok seven, daha çok seven oğlu acı çekerek, utanarak, ya bu hiç olan bu yaratıkları, o ya onunla alay ediyor, tükürüyorlar değil mi?
자기 자신보다 더 사랑하는 아들이 아무것도 아닌
Bunu göre, bunu göre göre, Baba Tanrı bunu göre göre, ya evet beni dinliyorsun, ben hoşnut. Öyle değil. Çok acı çekiyor, çok üzülüyor. Ama aynı zamanda tamamen kendisini hoşnut etmek için baştan sonuna kadar, birden yüze kadar, yüzde yüzü tamamen Baba Tanrı'nın istediği isteklerine göre her şeyi tek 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 tamamlayan onun hayatına bakarak ne kadar hoşnut olur.
하지만 동시에 완전히 자기 자신을 하나님이 모든 것을 하나님 예수님의 삶을 보면서 얼마나
Böyle şeylere sunu diyoruz.
이것을 우리가 수라고
Sunu diyoruz.
헌신이라고
Onun içinde, onun için yaratılan biz ise başkahin olmuyoruz.
그를 안에서
Ama Rab'be şükür ediyoruz.
대제사장은 아니지만 하나님께 감사합니다.
Biz kahin, kahiniz, kahin. Gerçek kahin. Eski antlaşmada hayvan keserek kutsal yere giren onlar ile farklıyız.
구약시대 성소에 들어가
Ama biz gerçek kahiniz. Biz Rabbin, Tanrımızın.
하나님
Biz de artık bu dünyadaki hayatımız var ya.
이 땅에서의 삶은
Bizim hayatımız sunu olarak
성소로서
Tanrı'ya vermek gerekiyor.
드리는 것이 필요합니다.
Ama bunu yapmak için, bunu yapmak için yine de diyorum.
그렇지만 이것을 하기 위해
Yine de diyorum. Bunu yapmak için imanlı olmakla
신자가 되는 것으로 끝나지 않습니다.
bitmiyor. Ya cennete gitmek için imanlı olmak yeter.
가는 것은
Ama Tanrı'nın her şeyi yaratmadan önce planladığı işlerini tamamlamak için, gerçek kahinlik yapmak için ne gerekiyor?
모든 것을 창조하기 전에 계획하신 모든 것을 완성하시기 위해서 어,
Sadece kurtulmaktan bitmiyor.
단지 구원받는 것으로 끝나지 않습니다.
İsa Mesih bizde oturmak gerekiyor.
예수님이 우리 안에 앉으시는 것이 필요합니다.
Başkahin bizde beraber olup onunla beraber olup kahinlik yapabiliriz.
제, 대제사장이신 우리와 함께 제사장일을 할 수 있습니다.
Yine.
Bizi bekliyor. Önce in, daha önce iman edenler hala iman etmeyenlere hizmet etmemiz gerekiyor. Hizmet. Tanrı'ya hizmet etmemiz gerekiyor. Onları Rab Tanrı onları kurtarmak istiyor tabii ki. Ama nasıl kurtaracak? Hizmet eden bizi kullanarak. Hizmet eden bizi kullanarak. Hayatımız sunu olarak Rab'be tamamen adanmak isteyen bizi kullanarak onları kurtaracak. Öyle. İkinci, aa, pardon, birinci Petrus ikinci, daha önce bahsettiğim de bakın. Burada ne diyor? Ee, birinci Petrus ikinci bölüm İlk önce beşinci ayet. Burada ne diyor? Sayfa dört yüz, dört yüz elli, dört yüz elli. O sizi diri taşları olarak ruhsal bir tapınağın yapımında kullansın. Böylelikle İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'nın beğenisini kazanan ruhsal kurbanları sunmak üzere kutsal bir kahinler topluluğu olursunuz. Tanrı'ya kendimiz ruhsal kurbanlar olarak Tanrı'ya sunmak üzere dünyadayız. Dünyadayız. Evet, biz kurtulduk. İş bitmedi. İş bitmedi. Bizim hayatımız Rab'be sunu olsun. Sunu olsun. Tanrı'ya sunu olsun. Dokuzuncu ayette de yine ama siz seçilmiş soy, soy, kralın kahinleri, kutsal ulus, Tanrı'nın öz halkısınız. Sizi karanlıktan şaşı, şaşılası ışığına çağıran Tanrı'nın erdemlerini, pardon, erdemlerini duyurmak için seçildiniz. Neden seçildiniz diyor? Tanrı'nın erdemlerini duyurmak için. Duyurmak için. Yani bizim gerçek, asıl gerçek kahinlik burada. Hayatımız. Ya bunun için siz hatırlıyor musunuz? İsa Mesih Matta, Markos, Luka ve Yuhanna
마태, 마가, 누가, 요한
kitabında aynı şekilde son dirildikten sonra son buyruk verirken hep evet dünyanın dört, dört, dört bucağına gidip
동일하게 말씀하세요. 부활하시고 마지막 어, 명령을 하실 때에 어, 만민에게 가서
öğrencilerimi yetiştir ya da müjdeyi duyur ya da evet gibi bir şey devam etti bize söyledi.
제자를 복음을 증거하라 혹은 이런 습니다.
Çünkü kendisi başkahin.
왜냐하면 자신이 대제사장이시기 때문입니다.
Hatta ben hatırlıyorum Luka sonunda Luka sonunda bizim için kusuyor.
누가복음 마지막에 우리를 위해서
Ellerini kaldırıp, elini kaldırıp.
고
Bu ne demek? Tamamen başkahinin yaptığı işler. Tamamen.
손을 들고
Kendisi başkahin, siz de kahinsiniz.
어, 나는 법인이 대제사장이시고 너희는 제사장이다.
Siz de. Her yere gidin diyor.
모든 장소로 가라.
Çünkü sizi bekliyorlar.
왜냐하면 너희를 기다리고 기다립니다.
Biz bu işi yapıyoruz. Evet.
우리는 이것을
Yani bunun için ilk önce hepimiz hepimiz bir gün öleceğini biliyoruz.
언젠가
Ya bunu kabul etmeyen var mı aramızda?
그것을 받아들이지 않는 사람이 있습니까?
Ya ben ölmeyeceğim.
나 죽지 않을 거야.
Ölmeyeceğim. Yani bazen 그 çok saçma sapan 그 dinlerde ya biz ölmüyoruz <laughs> diyenler var ya bazen. Biz ölmüyoruz ya.
말도 안 되는 종교에서는 이런
Biz ölmüyoruz ama böyle 그 saçma dinlerde böyle 그 bu dini yeni yaratan kişileri de onlar da bir gün ölüyor.
이런 종교를 만든 사람도 언젠가
Ondan sonra onun öldüğü cesedini bir yere koyuyor. Ya bu mutlaka mutlaka diriliyor. Ama bir ay iki ay ölüyor ya koku çok koku oluyor değil mi?
당연히.